Evet. Kıymetli takipçilerimiz, Adana İl Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Bürosu'nca hazırlanan pandemi sürecinde aile eğitimi programımıza hoş geldiniz. Bu hafta aile eğitimi programımızda ailede sadakatin önemi konusunu konuşacağız. Konuğumuz Seyhan İlçe Vaizimiz Muttalip Gökçe hocamız. Hocamıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ediyorum.
Değerli hocam, öncelikle ailede sadakatin önemine değinmeden önce ailede olmazsa olmaz sadakat, güvenilirlik konusunda hassasiyetimiz neler olmalıdır? Bir girizgah yapalım inşallah.
Evet. Bismillah, hamdelillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli dinleyicilerimiz, AİLENİN GÜVENCESİ SADAKAT konulu programdayız. Öncelikle sadakat kelimesi üzerinde şöyle bir girizgah yapalım. Sağlam, güçlü, içten bağlılık anlamlarına geliyor sadakatin anlamı. Aslında bizim kullandığımız, anladığımız kelime itibariyle doğruluk, samimiyet, içten bağlılık diye söyleyebiliriz. Aslında sadakat kişinin kendisine sadık kalmasıdır da diyerek bir tarifte bulunabiliriz. Yani aslında her bir sadakat kişinin kendisine karşı sadık kalmasıdır diyebiliriz. Sana güvenmiş birine, sana bağlanmış birine, yanlış yapabilecek gücün varken yapmamayı seçmektir aslında sadakat dediğimiz şey. Her bir nikah, Her bir evlilik, yeni atılan, adım atılan her bir yuva aslında sadakat akdiyle birbirine bağlanır. Çünkü her bir sadakat güvenin temsilcisidir. Güvenin zeminini hazırlar. Aslında biz sadakat dediğimizde Osmanlıca'daki karşılığı güvenilirlik ki bunun karşılığı da muteber anlamına geliyor. Ki muteber bir kimse söz verdiği kişilere karşı sözlerini tutar ve asla taviz vermez. Çünkü Osmanlıca'da güvenilir kelimesinin karşılığı muteberdir ve sadakatin diğer bir anlamıyla sadık kelimesinden, sadakat kelimesinden yine sadık kelimesinden türetildiğini söyleyebiliriz ve güvenmek, güvenilir olmak anlamına gelir. Bugün güven sağlayamadığımız, güven ortamı sağlayamadığımız mekanlar, sokaklar, caddeler ki bizim konumuz aile, bugün sadakati de asla sağlayamaz. Yani bir evliliğin de bir ailenin de devamiyeti için, muhafazası için o güven ortamının, yani ailenin güvencesi olan o sadakatin yerleşmiş olması illaki gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, sadakat ileride eşimiz olacak kişiyle hala tanışmamış olsak bile ona bağlı kalabilmektir. Yani ona içten bağlanabilmektir diyebiliriz. Şimdi her şeyin ışık hızıyla tüketildiği günümüz dünyasında aslında aradığımız inançtır bu. Aradığımız şeydir aslında sadakat, sadık insan. Bugün her şeyin ışık hızıyla tüketildiği bir zamanda günümüz dünyasında yaşıyoruz ve en çok aradığımız şey sadakat, aslında güven, güvenilirlik. Alemlerin fahri ebedisi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir vasfı el-emindi, yani güvenilir olmaktı, doğru olmaktı, samimi olmaktı. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olmazdan evvel böyle tanınıyordu. Muhammedül Emin olarak biliniyordu. Aslında her bir müminin vazifesidir sadakat sahibi olmak. Öncelikle kişinin kendisine karşı sadakatli olması, yani sadık kalması gerekir. Bir örnek verelim şöyle, yani bir cümle kullanarak. Yani birisinin sadık biri olduğunu, güvenilir biri olduğunu göstermek için sadakat göstermek ifadesi kullanılır. Yani göstermek kelimesiyle, fiiliyle beraber sadakat göstermek. Ki biz böylece birinin sadık olduğunu, güvenilir olduğunu anlamış oluyoruz. Şimdi Türk Dil Kurumu'nun bununla alakalı iki tarifi var kıymetli dinleyicilerimiz.
Birisine karşı verdiğin sözleri tutmak ve ikili oynamamak anlamına geliyor aslında Türk Dil Kurumu'nda. Öncelikle bu kelimeyi bilmemiz lazım ki ne anlama geldiğiyle alakalı. Ve dürüst olmak, yalan söylememek de diğer bir anlamı Türk Dil Kurumu'nun ifadesine göre. Yani dürüst olmak, yalan söylememek, samimi olmak, içten olmak ifadeleri. Yani somut ifadelerle sadakat örneğini verecek olursak da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i öncelikle zikretmek gerekir. Evet hocam, böyle bir girizgahı yapmış olduk. Yani sadakat, sıdk kelimesi bu anlamlara geliyor.
Evet. Ailede eşler arasında, evet hocam teşekkür ediyorum. Ailede eşler arasında karşılıklı güven duygusu, karşılıklı sadakat
Evet.
nasıl olmalıdır? Bu konuda hassasiyetlerimiz nelerdir?
Evet. Öncelikle yani tabii örneği vermek gerekirse yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yine Hazreti Hatice annemizden hep malumumuz olduğu üzere örnek verebiliriz. Yani sadakat örneği olarak. Hazreti Hatice annemizle olan evliliğinde görüyoruz ki alemlerin fahri ebedisi peygamberlikle vazifelendirildiğinde Hazreti Hatice annemizin onun arkasında tam bir sadakatle, tam bir sıdkla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında olduğunu görüyoruz. Nitekim onun mağaraya gidip, Hira Nur'un mağarasına gidip mağaranın ağzında beklemesi, ona hizmet etmesi, sonra Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetleri indiğinde ona destek olması, omuz vermesi, hatta kendi servetini, malını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetine sunması aslında Hazreti Hatice annemizin bir sadakat örneğidir. Şimdi <clears throat> sadakat dediğimiz şey bir kelimeden ibaret değil. Yani bir yaşamın kendisi. Biraz önce ifade ettim. Bugün aslında kıyılan her bir nikah sadakat akdidir yani. Her bir nikah bir güven akdidir. Yani ailenin güvencesi olan o sadakat akdi de aslında her bir nikahla kabul ettim demekle ortaya çıkan şeydir. Biz bu akdi bozduğumuzda bugünkü kurduğumuz toplumun çekirdek yapısını oluşturan ailelerin dağıldığını görürüz. Sadakatin kaybolduğu zaman da boşanmaları görürüz. <clears throat> Şöyle, TÜİK'in, Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2014-2015 rakamlarında boşanmaların sebeplerini araştırdıklarında %86 boşanmaların sebebi geçimsizlikten kaynaklanıyor ifadesi var. Yani geçimsizlikler maddi geçimsizlikler değil. İşte bu bahsettiğimiz manevi geçim, yani güven ortamının kaybı, birbirine karşı içten bağlanmanın, yani sadakat dediğimiz o kelimenin erimiş olması, zaafa uğramış olması.
Karşılıklı saygı ve sevgi.
Evet, yani o samimiyetin ortadan kaybolmuş olması, yani birbirine karşı olan sadakatin erimiş olması aslında bugün yani boşanmaların sebepleri arasında sayılabilecek hususlardan birisi.
Evet.
Biraz önce de yine ifade ettik. Yani sadakat güvenin zeminidir. Yani ailenin güvencesidir, teminatıdır, kaskosudur, sigortasıdır. Bunun için çok önemlidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hatice ile olan ilişkisine baktığımızda bir sadakat zemini var, bir sevgi zemini var, bir muhabbet zemini var. Allahu Teala ayet-i kerimedeki belki her aile seminerleri programında okuduğumuz ayet-i kerimede Allahu Teala'nın bizleri huzur bulalım diye var ettiği ve beraber kıldığı ve aramıza sevgi ve merhameti var ettiği ve kendisinin de kudretinin delillerinden olan merhametin, sevginin kaynağını Allahu Teala'nın kendisinin var ettiğini bu ayet-i kerimede görüyoruz. Nitekim sevginin de merhametin de ziyadeleşmesi için, bu sevgi ve merhamet ortamının daha da çoğalması için işte bu sadakat zemini, yani ailenin güvencesi olan sadakat zemininin sağlam olmuş olması, o sadakat akdinin sağlam olmuş olması gerekiyor. Yani o zeminde devam etmesi gerekiyor. Eğer bir kayma, bir erime, eksende çıkma gibi bir şey söz konusu olduğunda yavaş yavaş çatlakların meydana geldiğini söyleyebiliriz. Şunu bilmemiz gerekiyor. Her bir sadakat bizi iyiliğe sevk eder. İyilik hiçbir zaman yolu kötülüğe çıkmaz. Hani hadisi şerifte şöyle buyurulur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, muhakkak ki doğruluk iyiliğe, iyilik de insanı cennete götürür ve kişi sıddık diye, yani doğru kimse olarak yazılır. Bugün evliliklerde de geçmişte olduğu gibi bugün de ve bundan sonra da sadakat zemini üzerine, yani doğruluk, yani eşlerin birbirine karşı doğru olması, İçten ve samimi bağlanması. Çünkü evliliklerde asla menfaat söz konusu olmaz. Çünkü evliliklerde bir samimiyet vardır, bir içtenlik vardır, bir doğruluk vardır. Evlilikleri menfaat üzerine kuramazsınız. Nitekim evlilikleri menfaat üzerine kurduğunuzda geçimsizlikler meydana çıkar ve bugün TÜİK bu araştırmaların neticesinde boşanmaların yine yüzdelik oranda en fazla boşanmaların gerçekleştiği olayların yine geçimsizlik olduğunu yazmaya devam edecektir. Bundan dolayı bizlerin ailemizdeki bu güvenin sembolü, teminatı, sigortası, kaskosu olan bu sadakati evlerimize, ailelerimize, sokaklarımıza, caddelerimize daha da çok yerleştirmemiz elzemdir diyoruz hocam.
Evet. Bu sadakatle alakalı Allah-u Teala bir ayet, siz konuşurken ayet aklıma geldi hocam.
Evet.
Fatiha suresinde kendine nimet verilenlerden bahseder.
Evet.
Başka bir ayet-i kerimede en'amallahu aleyhim minen nebiyyine ve sıddîgîne ve şühedâi ve salihin buyuruyor Allah-u Teala. Yani peygamberlerden sonra Allah-u Teala en üstün makamın sadıklar makamı.
Evet.
Yani bu eşlerimiz olur. Farklı insanlar olur. Yani genel olarak düşündüğümüz zaman sıddık makamının şehitlerden de önce zikredildiğinden bahsediyor Kur'an-ı Kerim'de.
Evet.
Yani bu açıyla baktığımız zaman da yani eşlerimize veyahut da insanlara karşı sadık olmamız, kendimize karşı sadık olmamız aslında nimetlere ulaşmamızın en büyük şeyi diyorum ben.
Yani hocam, evet. Hocam aslında her bir evlilik yani aslında Allahu Teala'nın bize emrettiği emirleri yerine getirmektir. Aslında biz her bir nikahla yaptığımız her yeni bir evlilikle aslında Allahu Teala'ya olan ahdimizi yerine getir. Çünkü biz Allahu Teala'ya ahdettiğimiz şeyleri yapma hususunda Allah'a söz verdik. Ve her bir yani yapılan nikah, müminlerin yaptığı her bir nikah aslında ahde bir sadakattir. Yani Allahu Teala'ya karşı bir sadakattir. Nitekim insan öncelikle Allahu Teala'ya karşı bir sadakat içerisinde olacak. Sonra Resulullah'a karşı bir sadakat içerisinde olacak. Kendisine karşı bir sadakat içerisinde olacak. Evindeki ehline karşı, etrafına, eşrafına karşı bir sadakat içerisinde. Ayet-i Kerime de şöyle: Minel müminine ricalun sadaku ma ahadullah aleyh.
Ahitlerine sadık kalanları anlatıyor. Allahu Teala ayet-i kerimede zikrediyor. Yani o müminlerin ahitlerine karşı sadık kaldıklarını anlatıyor Allah.
Ali Rıza birinci baş
Ve bizlerin de sadıklardan olmamız konusunda aslında bir nevi ayet-i kerime bunu işaret ediyor, örnek veriyor bizlere. Muhterem hocam, biraz önce ifade ettim, her şeyin hani ışık hızıyla tüketildiği günümüz dünyasında
Kazması
Evet.
kaybolan kavramlardan birisi sadakat dediğimiz sadık insan olmak, sadık insan.
Değerli
Hani peygamberlerin özelliklerinden sıdk, emanet, fetanet, ismet, tebliğ diye anlatılır. Peygamberlerin özelliklerine sıdk, yani doğru olmak. Yine Hazreti Ebubekir Efendimiz'den örnek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a öyle bir içten, öyle bir samimiyetle tereddütsüz mesela bağlandığını görüyoruz. Ve iman konusunda özellikle Miraç hadisesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuyu tereddütsüz kabul etmesi, mesela ona Sıddık lakabı veriliyor. Yani Sıddık doğrulayan, tasdik eden, doğru söyleyen anlamında. Nitekim doğru insanlar, içten samimi olanlar, menfaat gözetmek, çünkü sadakatle menfaat yan yana asla gelemez. Menfaat gözetmeksizin sıdkla, sadakatle, sadık bir insan olarak devam edenler biraz önce buyurduğunuz gibi minen nebiyyine ve sıddıkîn, nebilerden sonra Allahu Teala onları zikrediyor. Üzerlerine nimet vermiş kimseler olarak Allahu Teala onları zikrediyor. Değerli hocam.
Kaç tane tabii ücretli bir şey.
Evet.
Bu tamam kadar devlet kadronun maaşı.
Yani bizler şimdi bu
İşte onu biliyorum da hocam.
sadakat konusunda biraz daha böyle içselleştirerek, biraz daha samimi ifadelerle söylemek gerekirse, yani ne olmalı, ne yapmalıyız? Ailenin içerisinde sadakati nereye koymalıyız? Neler düşünmeliyiz diye bunları eğer söyleyecek olursak birkaç kelam, bir kere eşler birbirine karşı doğru olmalı. Yani eğer bunu eşim söylemişse doğrudur. Yani kesinlikle yani bir eksik yoktur. Eğer o söylemişse doğrudur düşüncesi her iki fert arasında bir kere tam olacak. Eğer bunu benim eşim söylediyse tamamdır. Yani asla şüphe yoktur. İşte bu aslında sadakatin ta kendisidir diye söyleyebiliriz. Doğru olmak, yani doğru söylemek. Mesela evin içerisinde bir yere gideceğimizi söyleyeceğiz veyahut da bir iş yaptığımızı söyleyeceğiz. Bunun için doğru olmak lazım. Yalan söylememek. Aslında sadakatin zıttı yalan olmuş oluyor bir nevi. Yalan söylememek, doğru olmak. Yani her şeyi olduğu gibi aktarmak. Bu ailenin güvencesi, teminatını daha da güçlendirecektir. Yani bu sadakat zeminini daha da güçlendirecektir.
Muhabbet ortamını, merhamet ortamını. İnsan güven duymadığı yerde kalamaz. İnsan kendini güvende hissetmediği yerde kalamaz mesela. Şimdi dünyaya bakalım. Dünya yani o güven kavramının, El-Mü'min, Allahu Teala'nın esmalarından birisi El-Mü'min, eman vermek, güven vermek, güvenilir olmak. Allahu Teala'nın esmalarından. Allahu Teala bu emanı veriyor, bu emniyeti, bu güvenilirliği veriyor ama insanlar bu emniyeti, bu güveni, bu huzuru ortadan kaldırabiliyorlar. İşte bu huzurun, güvenin teminatı olan, ailenin teminatı olan bu sadakatin yeniden hayatımızda yeşermesi, yeniden filizlenmesi gerekiyor.
Tabii.
Sadakatin görüldüğü evlerde, ailelerde yetişen bireyler, <clears throat> yetişen çocuklar da kendileri de ondan sonra, yani ondan sonra kalan hayatlarında ki karşılaşacakları yeni bir hayatta görmüş oldukları bu sadakat zemini üzerinden hayatlarını devam ettirecekler ve sadakatin ne kadar önemli bir kavram olduğunu gözleriyle görmüş ve yaşamış olacaklar. Değerli hocam, yani o sağlam yapıyı, o güçlü yapıyı, o içten yapıyı, o samimi yapıyı görmüş olacaklar.
Evet.
Evet.
Evet. Ailelerimizde sadakati tekrardan bu kaybolan değerlerimizi kazanırsak toplum olarak da daha ilerletmiş olacağız inşallah.
Evet. Hocam şimdi hep şöyle bir hikaye anlatılır. Değerli hocam. Birbirini çok sevmiş iki gencin evlendiğini, uzun bir aradan sonra aralarında bir soğukluğun, yani bir sevgiden ziyade bir ufak bir geçimsizliğin olduğunu anlatan bir hikaye. Tabii şimdi bu hikayede <clears throat> yaşanmış bir hikaye olarak hep anlatılmıştır.
Evet.
Bunlar anlaşamıyorlar ve karar veriyorlar. Yani ayrılmaya karar veriyorlar. Tabii evlendiklerinden bu yana baktıkları bir çiçekleri var. Ona devamlı bakıyorlar, suluyorlar. İşte bu bizim çiçeğimiz olsun, onu kurutmayalım şeklinde. Sonra ayrılmaya karar verince şöyle bir konuşma geçiyor aralarında. Diyorlar ki bu bizim çiçeğimiz. Bunu evin ortasına koyalım. Evi ikiye ayıralım. Bir müddet bu evde kalalım. Bu çiçek de kuruduğu zaman artık ayrılalım diyorlar yani. Artık ayrılalım. Sonra günler geçiyor ama çiçek kurumuyor. Yani bir çiçeği sulamadığınızda ne kadar kalabilir ki?
Evet.
Günler geçtikten sonra bir gün, bir gece vakti genç delikanlı elinde bir sürahiyle Gizli bir şekilde ses çıkarmadan merdivenlerden aşağıya iniyor. Çiçeğin olduğu yere varacak ve çiçeği sulayacak. Ki bunu yani her gece yapıyor, her gün yapıyor. Çiçek kurumasını istiyor ki ayrılmayalım da istiyor. Çünkü birbirlerini seviyorlar. Çünkü zeminlerinde o sadakat, yani o güven, o içten samimiyet, bağlılık, meveddet hala devam ediyor. Ama küçük bir geçimsizlik var, bir pürüz var. Sonra aşağı indiğinde, çiçeğin olduğu yere vardığında bir de bakıyor ki eşi karşı karşıya, onun elinde bir sürahi su, kendisinin elinde bir sürahi su. Birbirlerinden habersiz her gece aslında belki kurumaması için çiçeği suluyorlar.
Evet.
Sonra birbirlerini sevdiklerinin farkına varıyorlar. Birbirlerine bağlı olduklarının farkına varıyorlar ve ayrılmaktan vazgeçiyorlar. Böyle bir hikaye anlatılır. Yani eğer zemininde sarsılmamış, güven ortamı kaybolmamışsa, yani o ailenin içerisindeki o güven, güvenilirlik ortamı kaybolmamışsa eğer, o içten bağlılık, samimiyet kaybolmamışsa her zaman umut vardır, her zaman ümit.
Evet. Taşıyan birileri olur. Evet.
Evet. Yani bu minvalde baktığımızda eşlerin sadakati karşılıklı yerine getirmesi gerekiyor. Yani eşlerden tek taraflı bir sadakat olmaz. Karşılıklı bir sadakat gerekiyor. Karşılıklı bir bağlılık gerekiyor. Biraz önce de hadis-i şerifte nitekim bu sadakatin sonunda bu sadakat bir iyiliktir ve bu iyilik de bizi cennete ulaştıracaktır. Sadece Ashab-ı Kehf'in o kıtmiri, mesela Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala onu ifade ediyor. Bizzat ismi geçiyor mesela Kıtmir olarak. Allahu Teala o köpeğin sadakatinden dolayı, o köpeğin sadakatinden dolayı Kur'an-ı Kerim'e onu muhatap kılıyor. Ve bugün asırlar geçmesine rağmen biz bu Kıtmir'i her daim duyuyoruz. Kur'an-ı Kerim'i her okuduğumuzda zikrediyoruz. Ve onun cennet ehlinden olacağını da biliyoruz. Bizler sadakatimizle, ki sadece ailemiz değil, hayatımızın her anındaki sadakatimizle, Allah Teala'ya karşı olan, peygambere olan sadakatimizin neticesinde varacağımız menzil inşallah cennet olacaktır. Onlar yani kitabı sağından alanlar, onlar ailelerine sürur içerisinde dönerler. Ayet-i kerimesi var İnşikak suresinde. Yani sadece kendimiz değil, ehlimizi de aslında böylece cennet ehli olmalarına vesile olmuş olacağız. Her bir sadakatimiz, her bir sıdkımız bizi inşallah cennete taşıyan numuneler olacaktır. Allah bizleri inşallah sadakat ehli ailelerden olmayı, sadakat ehli kullardan olmayı, sıdk, sadık insanlar olabilmeyi nasip etsin diyerek bir Rabbimize niyazda bulunalım inşallah.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza sağlık verdiğiniz bilgiler için.
Az öz muhterem hocam, yani kıssadan hisse az ve öz olarak yani ifade etmeye çalıştık.
Evet.
Yani kelimeyi tekrar toparlayalım istersen, uzatmak da istemiyorum.
Evet.
Az, öz ve netice olarak, kelam olarak ben sözlerimi bitireyim, sonra mikrofonu size vereyim inşallah. Yani ailedeki sağlamlığı, ailedeki güvenilirliği, içten bağlılığı, o güçlü yapıyı ifade eden sadakati ailelerimizin içerisine koymalıyız. Doğru olmalı, yalandan, kizpten kaçınmalıyız. Çünkü yalan insanı kötülüğe, yani fucura götürür. Fucur da insanı cehenneme götürür Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun için ailede yaptığımız bu kavramla, yaşadığımız bu kavramla, sadakatle aslında Allahu Teala'ya karşı olan vazifemizi de yerine getirmiş oluyoruz. Yani üzerimizde bize ait olan hakkı yerine getirmiş oluyoruz. Ve sadık olmak, sadık insan olmak, sadakat göstermek kavramıyla da bugün inşallah ailelerimizi o güven zeminine oturtarak inşallah sürur, mutlu, huzurlu bir şekilde cennette hep beraber olmayı Allah bizlere lütfetsin, ikram etsin diyerek hocam sözü size bırakayım inşallah.
Amin. Teşekkür ederim hocam. Rabbim ailemizle dünya imtihanını geçmeyi nasip eylesin.
Amin.
Bu dünya belki ahiretin, cennetin ufak bir simülasyonu diyelim. Yani dünya hayatı ne diyorlar? İnnemel hayat, ayet-i kerimede estaizu billah, innemel hayatid dünya la'ibun ve lehvun. Yani dünya hayatı sizin için bir oyun mesabesindedir. Bir sanal dünya olarak nitelendiriyorum. Rabbim eşlerimizle, çocuklarımızla asıl ahiret yurdunu bizlere nasip ve müyesser eylesin diyorum. Başka bir programda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.